Geç tart kaç kiloysa gel al paranı.
Eyvallah. Ulan burayı da tartsak elli kilo etmez ki.
Adam bakmıyor zaten, yüz kilo de.
He lan doğru ya.
Lan hortumla ne yapıyorsun? Lan dur, ne yapıyorsun?
Çeşme de az akıyor be. Şu bidonla dökeyim.
Lan bu niye suluyor, delirdi mi acaba?
Tamam. Su yiyince yüz elli kilo olmuştur herhalde.
Ben pes mi etsem acaba?
Tamamdır abi. yüz elli kilo geldi.
yüz elli kilo gibi durmuyordu.
Geç tart istersen abi. Yalan mı söyleyeceğim sana?
İnşaatımız bura. üç artı bir yüz elli metrekare.
Fiyat nedir?
Biraz yüksek söyle.
üç milyon.
Ulan sana yüksek söyle demedim mi?
Çokmuş ya, benim bütçem iki milyon.
Tamam, iki milyon olsun.
Sen kafayı mı yedin? iki milyona daire mi olur?
Anlaştık.
Vay be, bir de iyi insanlar yok derler.
Yalnız parayı peşin alıyoruz. Kaba inşaat sonuçta. Para lazım.
Tamamdır, siz I B A N atın, ben atıyorum parayı.
Tamamdır, hemen atıyorum I B A N'ı.
Kaçıncı kattı bizim ev?
İkinci kat, I B A N'ı yolladım.
Tamamdır, ben hemen yolluyorum parayı.
Kolay gelsin. Satılık ev var mı elinizde?
Var tabi. İkinci katımız satılık.
Lan az önce şu adama ikinci katı satmadın mı?
Fiyat nedir?
Ee, iki milyon.
İyi vallahi, tam benim bütçeye göre.
Yalnız parayı peşin alıyoruz. Malum kaba inşaat, para lazım.
Tamamdır, ben hemen parayı çekip geliyorum.
İyi lan, aynı daireyi on kişiye sattım.
Vallahi helal olsun, benim bile aklıma gelmezdi.
Ne oluyor lan bu elime?
Elinizde satılık daire var mı?
İkinci katımız satılık.
Selamünaleyküm. Yeni sezon çakma ürünler geldi abi, buyur.
Ya bir sürü tişört var, getirmeseydin keşke. Ne kadara veriyorsun?
Tanesi yüz elli.
Tamam bırak bırak, ben sana atarım sonra.
Tamamdır, yüz tane on beş bin atarsın.
Kolay gelsin. Bunlar yeni mi geldi?
Evet abi, yeni geldi.
Orijinal mi peki?
Sahte ama birebir de.
Orijinal ya, direkt fabrikasından getiriyoruz.
Lan sahte ya bunlar.
Fiyatı nedir bunun ustam?
yüz elli aldım beş yüzde.
beş bin.
Lan orijinali bile bu kadar pahalı değil.
Bir deneyeyim geleyim o zaman. Bu biraz bol olmadı mı?
Bir beden küçüğünü vereyim de.
Tam oldu ya şerefime. Cuk diye oturdu vallahi abimin üstüne.
Biraz büyük gibi ya.
İki yıkamaya çeker o.
Lan seninle uğraşılmaz.
Emin misin?
Çeker çeker.
Oh be, seçimi kazandık, koltuğa oturduk.
Buraya niye geldim ben ya? Bunlara vesvese vermeye gerek yok. Bu koltuğa oturanların çoğu şeytandan beter oluyor zaten.
Lan ne hoş koltuk. Şeytan bile vesvese vermiyor insana.
İlk iş olarak ne yapalım başkanım?
Hizmet.
Çalabildiğimiz kadar çalacağız.
Ne bu acele başkanım?
La kayyum mayım atarlar bizim yerimize. Ne çalarsak kârdır.
Tamam başkanım. Şöyle vereyim başkanım. İhaleyle sattığımız arsanın parası.
Hele şu paraları bir sayalım be.
Kameralar var arkada bir yerde sayın.
He lan, kameraya bir peçete yapıştırın.
Tamam başkanım.
Ben öyle bir şey demedim ama iyi fikirmiş.
Puh. Şöyle vereyim başkanım.
La bu ne ki?
Belediyede çalışan personellerin listesi.
Bir iki tanesini kov işten.
Doğru, hepsini kov işten gitsin.
Lan bir iki tane kov dedik. Hepsi işten çıkarsa belediyede kim çalışacak?
Hepsini kovarsak belediyede kim çalışacak?
Buradakiler çalışacak.
Bu ne başkanım?
Benim soyacım. Kim gelirse al işe.
Demiştim vesvese vermeye gerek yok.
Getir berber, getir de yavrum aynayı getir. Çubuk memleketimiz, balınan helva yeriz. Yuvaköy memleketimiz, balınan helva yeriz.